Ee, peki e, sayı hissi terimini konuştuğumuzda özellikle hangi becerilerden oluşur?
Eee, sayıyı tanıma, eee, sözel sayma, sayıları temsil etme ve birebir eşleme, eee, sayının koru- konumu, korunum, korunumu, e, sayıları birleştirme ve ayrıştırma, e, sayıları e, büyük küçük ya da miktar olarak az çok e, gibi tanımlama er, gibi tanımlama e, diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Toplama ve çıkarma gibi işlemleri etkilerini anlamayı e, diyebiliriz.
Zaten daha sonraki, e, çünkü üst üste koyuyoruz, öyle değil mi? Yani bu noktada ne yapıyor?
Evet.
Şu şekilde gelişen bir yapı var. Yani matematikte artık biz birinci sınıfa geldiğimizde başka terimleri çalışmamız için ne olması gerekiyor?
Evet.
Bunların mutlaka altta bilinmesi gerekiyor.
Alması lazım. Evet.
Yani erken okuma yazmada da ne yapmıştık? İşte yazı farkındalığı konuştuk, değil mi?
Evet.
Yani bu noktada nedir? Yazı farkındalığı yoksa ya da işte okuduğunu anlamakla ilgili belli noktada sorgulama yoksa üst sınıflara geldiğimizde de ne yapamıyoruz? Aslında hani o sınıfın becerilerini çalışamıyoruz.
Çalışıyoruz. Evet.
Aşama aşama ne yapıyoruz? Aşağıdan geliyoruz.
Evet, aynen öyle hocam.